Bu abimiz sadece çarparak ilerliyor. Oğlum, oğlum kurt. Oğlum kurt şey var. Oğlum git. Bak git. Bak Frank. Bak Frank. Frank boş yapma ona göre.
Don't make me get Nita. See ya. Don't make me get Nita. You got me.
Oğlum. Helal. Helal.
Yes. No way. Yeah. What's this? Don't make me get you. We can do this.
We can do this.
See ya.
Oğlum. Oğlum harbi dur. Harbi dur. Harbi durun lan. Helal. Helal. Oğlum, oğlum, oğlum. Git lan. Gel. Nasıl? Nasıl gol olmaz o? Tam seviniyorum var ya. Tam seviniyorum. Kazandık. Vallahi da kazandık ha. Ha. Yürü. Kazandık. Oğlum, oğlum buna geçtik. Geçtik. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oha.
Anca bu zaten. Anca bu. Oha ne ara lan? Sen onu seç. Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen. Hayır. Vah vah hayır. Ah, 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 hayır. Hayır, hayır. Oğlum.
Time to brawl.
Oğlum ne? Oğlum harbi oyun takılıyor. Harbi oyun takılıyor. Oğlum kaçmaktan
Time to brawl.
var ya kullanıyordum.
What's this?
Geri, geri takım. Takım geri. Takım geri.
Invisibility. Hey, Nita, check me
Aa, arkadaşlar görüyorsunuz.
My check.
Görüyorsunuz ne kadar proyum. Ne kadar proyum. Hı. Az kalsın ona basıyorum. Diniye. Cin cin cin. Oğlum ben bunu önermiştim onu ya. Arkadaşlar video 30 dakika olmuş bu arada. Ne ara?
Yeah! Yes!
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oğlum oha oha oha. Oğlum lan oğlum lan lan. Helal.
Let's go.
Let's go.
Yes!
Helal. Helal.
Yeah!
Nasıl? Oğlum adam beni bile görmüyordu ya.
We can do this.
Olmaz, saymıyorum. Saymıyorum, hile var. Hile var. Hile kullandılar adamlar ya. Lan. Biz nesin bari? Nini muri. Oha yu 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 yu. Helal. Adam. Adam.
Big shout out to
Arkadaşlar proyum. Proyum. Bir efsanevi daha. Aa, hadi bir karakter daha. Amin. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Allah. İnşallah bir karakter daha çıkar bu efsaneviden. Ya Rabbim. Amin. Birazcık bekliyoruz. 34 olana kadar, 34 dakika olana kadar bekleyeceğim. Vallahi. Oha! Gerçekten şansıma. Oha, gerçekten. Arkadaşlar gerçekten oha. İkidir karakter çıkıyor ya. İkidir de bu şekilde oluyor. Bam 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 bam. Oğlum ben alacaktım onu ya. Neyse ben bunu alayım. Adım bu arada Kılıç Kardeşler dostlar. Arkadaşlar. Klasik dış etken olmayan klasik. Oğlum lan bre. Salak. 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 Ben bugün o efsanevi alacaktım.
O yüzden tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girince ne cezamız olsun? Hiçbir ceza olmasın bence. Oha.
Big shout out to all my Melody minions.
Çok iyiyiz.
미쳤어?
Oğlum gerçekten kayıyor. Ben buna da alacağım arkadaşlar.
This is the real K-pop. Shooting stars.
Oğlum, oğlum bul bir dur.
도망쳐!
Kaçtım. Kaçtım. Oğlum, oğlum, oğlum bir durun ya. Bir durun gerçekten durun ya. Ya bir hesaplaşma kazanamadık ya sizin yüzünüzden.
가보자고.
Oğlum ya gidin ya, bir ya. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten yeter artık.
So many songs to sing, so much joy to
Devam ediyorum oynamaya arkadaşlar. Ya bak bana dalmayın. Bana dalmayın. Sonu kötü olur lan. Oğlum gerçekten şu etrafımda dolaşan melodilerden nefret ediyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü var ya, hani beni takip ediyorlar ya. Çok gıcık ediyorlar beni.
Mic check.
Böyle onlara doğru yürüyorum sanki. Kayıyor.
너 좀 친다.
Yuh.
도망쳐! Mic check. 하나, 둘, 셋.
Tamam. Ben
와우! 찢었다!
Karlı. Leon kadar canı oldu artık. Bunu.
Remember my name. Yeah!
Oğlum boş.
Fake love!
Oğlum etrafımdaki melodileri öldürdü.
To my Melodious.
Son maçımız arkadaşlar. Devam ediyoruz oynamaya. Son maçımız bu. Ama <laughs> oha. Oha gerçekten yok.
가보자고.
Oğlum ben buna fazla dalmak istemiyorum.
Auto mode on.
Hop. Hatta dal direkt ya. Oğlum, oğlum yuh.
Worst concert ever.
Yuh. Aha, öldü.
Mic check.
Benim hakkımı aldı. Arkadaşlar, Frank'e bir şey değil. Bakın hep benim hakkımı alıyor.
Mic check.
Oha.
Mic check.
Gel. Gel lan buraya Frank. Oğlum gerçekten yuh artık. Kaç tane ultimi şey yaptım. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel Frank gel.
Line. Keep this
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.